T F F üçüncü Lig üçüncü Grup on yedinci hafta mücadelesi. Artvin Hopaspor, Sebat Gençlik Spor mücadelesiyle bir kanal ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. Anlatımda ben Serdar Yıldız. Sebat Gençlik Spor oyuna başlayacak. Harun Özcan. İki takıma da başarılar diliyoruz Alevi stadında. Safa Ali Memnun, Ender Aygören, Gürkan Furtun. Hemen yanında Sarp Yavrucu var. Gürkan Furtun güzel bir harekette kurtuldu. Gürkan, içeride iki kişi var. Gürkan'ın pası kısa düştü. Yerinde bir müdahale geldi Sebat Gençlik Spor oyuncularından. Sarp Yavrucu. Sarp iki kişi arasından çıktı Sarp. İçeri doğru orta yaptı. Ön direğe doğru geldi. İçeri doğru bir top ve gol! Artvin Hopaspor kendi evinde Sebat Gençlik Spor karşısında bir sıfır öne geçiyor. kırk birinci dakikada. Pozisyon tekrarını tekrar izledik. İçeri doğru gelen top. Tehlikeli bir pozisyondu. Ve Artvin Hopaspor kendi evinde bir sıfır öne geçiyor. Yine yerinde bir müdahale Hopaspor'dan. İleri doğru atılan bir top. Ömercan Öndaş kalecisine ters. Tehlikeli bir pozisyon. Ömercan Öndaş'tan ters ve kısa düşen bir top. İçeri doğru, ön tarafa doğru bir top ve gol! Doğrudan kaleye vuruyor takım kaptanları Sefa Küpeli. İçeri doğru bir top, kaleci son anda Hacı Ramazan Özkanlı. kırk ikinci dakikada Alperen Gündoğdu'nun attığı golle bir sıfır soyunma odasına önde girmişti Artvin Hopaspor. altmış dördüncü dakikada Sefa Küpeli durumu bir bir yaptı. İçeri doğru atılan bir top. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Üst direkte patladı. Pozisyonu devam ve gol! bir sıfır geriye düştüğü maçta iki bir öne geçiyor Akçaabat Sebatspor. Veysel Sönmezsoy'un attığı golle. Düdük geldi. Sefa Küpeli topun başında. Orta mı yapacak, vuracak mı Sefa? Direkt kaleye doğru, direkte. Üst direkte patladı. Bugün üç vuruşunda da Sefa Küpeli'nin üç pozisyonu da direkte patladı. Doğrudan dışarı çıktı. Sebat Gençlik Spor için şanssızlık. Artvin Hopaspor için büyük bir şans. Faul. Ender Aygören topun başında. seksen beşinci dakika içerisindeyiz.
Yunus Özdoğan beklemiyordu topu. Yunus içeri doğru sokulmak istiyor. Veysel karşısında Yunus. Arkadan bir müdahale ama Yunus'un faul olduğunu söylüyor. Maçın orta hakemi Gürkan Özbalkanlı arkadan bir temasın olduğunu söylüyor ve pozisyonu Sebat Gençlik Spor'a veriyor. İkili mücadelede Veysel Sönmezsoy'la birlikte ceza sahası içerisine sokulmuştu ama pozisyonun Yunus Özdoğan'ın faul yaptığını işaret etti. Şimdi de topun başında Abdülkadir Öksüz var. Sebat Gençlik Spor'da geri gitmesini istedi. Maçın orta hakemi Gürkan Özbalkanlı. Yerde bir oyuncu var Sebat Gençlik'te. Görebildiğim kadarıyla Harun Özcan yerde. Kalktı. Önemli bir şey yok. Abdülkadir Öksüz biraz daha geri gitmesini istiyor maçın orta hakemi. Geri git dedi. Abdülkadir şimdi geri gitti. Şimdi mücadeleye başlayacak. Abdülkadir ileri doğru bir top. Safa Ali Memnun karşıladı. Şimdi top Furkan Şan'daydı. Sefa Küpeli. Ömercan Öndaş. Ömercan Ahmet mücadelesi. Şimdi sol tarafa döndü top. Topu karşıladı Harun Özcan. Ceza sahası içerisinde iki kişi var karşısında. Harun. Harun ceza sahasında topu kaybetti. Talha Özcan. Doğrudan kaleye geliyor top. Hacı Ramazan Özkanlı. seksen yedinci dakika içerisindeyiz. iki bir durum. Artvin Hopaspor bir, Sebat Gençlik Spor bir, iki. Sol taraf. Sarp Yavrucu uzaktan sert bir vuruş son anda. Ahmet Taş. Üst üste tehlikeli pozisyonlar. Ender Aygören'in baskısı, presi var. Sefa Küpeli sağ tarafta yine top. İçeri doğru Ahmet'e. Safa Ali Memnun orada. Kaybetti. Çıkacak zannetti. İçeri doğru bir top. Ayaklarının altından Ahmet Baha Bilgin. Kale önünde topu ağlarla buluşturamadı. Hopasporlu tüm oyuncular ceza sahası içerisinde Sebat Gençlik Spor'un. Yunus Özdoğan içeri orta gelebilir Yunus. Biraz kısa düştü top. Sebat Gençlik Spor oyuncuları karşıladı. Sadece kaleci Hacı Ramazan Özkanlı var. Hacı arkadaşlarının ileri gitmesini istiyor. Maçın artık son anları. iki birlik üstünlüğü devam ediyor Sebat Gençliğin. Hüseyin Turanlı sol tarafa Sarp Yavrucu'ya çok kötü bir pas.
Taç, taç atışını kullanacak Furkan Şan. İlk yarıda ve ikinci yarıda sağ tarafta çok iyi bir performans gösterdi Furkan Şan bugün. Topla yine o. Kısa düştü pası Ender Aygören. İçeri doğru bir top, tehlikeli pozisyon olabilir. Ahmet Eren Altındaş döndü top. Şimdi Safa. Ondan da kötü bir vuruş. Ender Aygören de oradaydı ve karşılaşma sona eriyor. T F F üçüncü Lig üçüncü Grup on yedinci hafta mücadelesinde Artvin Ahrevi İlçe Stadında Artvin Hopaspor kendi evinde Sebat Gençlik Spor'u ağırlamıştı. kırk ikinci dakikada Alperen Gündoğdu'nun attığı golle bir sıfır öne geçmişti. İkinci yarıda altmış dördüncü dakikada sahneye Sefa Küpeli çıktı. yetmiş altıncı dakikada Veysel Sönmezsoy'la iki bir kazanıyor Sebat Gençlik Spor. Bir kanalda sizlerle olmaktan gurur duyduk. Bir başka maçlarda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.